Ya kardeşim benim yanıma yapmıştım. Neyse önemli değil. Oo, annemler uyuyor. Abim desem uyuyor. Ne yapacağım ben? Şuradan bakayım. Aa! Baba! Baba! Abi! Baba! Ne oldu abicim? Abi buraya çıkayım hava alayım derken buraya düşüverdim. Tamam gel. Otur. Şimdi babamları uyandırayım. Baba baba anne anne. Ne oldu ne oldu? Kardeşim hava alayım derken balkonun taşına düşmüş. Ne? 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 Evet baba hadi gel hastaneye götürelim onu. Tamam tamam hemen gideceğiz. Bir dakika. Hadi hastaneye gidiyoruz. Bir dakika ya. Babaanneni getirsene bana. Merhaba. Biz altta konuştuk da kızımın kolunda kırık olmuş.
Efendim suyu en hızlı şekilde boşaltma yöntemi budur.
Ameliyat olunca alt şey yapmamıza gerek kalmayacak ve hemen geçecek dediler.
Su geçirmez ayakkabı olur. Su geçirmez mont olur da su geçirmez insan olur mu?
Doğru mu acaba?
Olur mu? Olur.
Evet doğru.
Tarçın sayesinde bundan sonra suyla temas etsek de asla ıslanmayacağız.
Şimdi onu biz ameliyat alacağız.
Elimizi suya sokacağız, çıkartacağız.
İlk önce şu bebeği bir götürelim.
Yok, ıslanmıyor. İstersen kafanı sok suya, çıkar. Yok, ıslanmayacaksın bundan sonra.
Dakika.
Arkadaşlar tarçın sudan kaçan bir madde. Yani hidrofobik bir arkadaş.
Şöyle kalsın.
Biz de fanusun içine şöyle bayağı bir su doldurduk.
Tamam. Hemen ameliyat alalım.
Üstüne tarçın dökeceğiz ve burada bir kapak olacak.
Lütfen yardım et.
O kapakla bizi su geçirmez yapacak.
Baba çok korkuyorum. Tamam kızım korkma.
Burada elinizi tabii korkak alıştırmayın, dökün. Şimdi asıl olayı görelim. Hazır mısın?
Tamam bakalım.
Hazırım. 3, 2, 1.
Şimdi gözyaşlarını sil. Tamam.
Oha!
Aferin sana.
Bir şey diyeceğim, su falan hissetmiyorum.
Oha.
Bekle.
Şimdi sana bir tane iğne yapacağım. İğne sen uyuyacaksın ve sonra her şey bitecek.
Arçelik'ten hayatınıza farklı tatlar getirecek yepyeni bir teknoloji.
Tamam. Hadi bakalım.
Çok yakında. Çıkartıyorum. Kupkuru.
Sakin.
Gram su yok. Bak tekrar bandırıyorum.
Arkadaşlar normalde bunu kapatırlar, öyle yaparlar da ama siz görün diye ben böyle yapacağım.
Sizlerden bu oyunla ilgili güzel geri dönüşler alıyorum. O yüzden kendileriyle hemen iletişime geçip sizlere hediyeler kaptırdım. Davetiye kodu şu anda ekranda bir yerde yazıyor.
O zaman başlayalım.
Tankmania. Eğer ki bu kodu kullanırsanız bir haftalık premium hesap, 250.000 kredi, 2.
Savaşı'nda kullanılan ağır tanklar ve oyun içi bazı özel tanklar size hediye olarak gelecek eğer yeni üye olursanız. Aşağı açıklamaya link bıraktım, gerisi sizde. Vallahi geliyor. Şeker yer gibi, yemek yer gibi.
Ya bir ameliyat. Bir saat.
Yine
Üf, ne oldu acaba? Çok korkuyorum.
Tamamdır. İkisini de güzelce çözünene kadar karıştırıyorsunuz.
Peki tamam. Oldu.
Şimdi gayet homojen olarak karıştırdım ikisini de.
Şimdi uyanır.
Yapışkanı
Şimdi de uyanma. Yapalım.
yenilebilir su topu. Şunu ben bir ağzıma atıp hemen tatmak istiyorum. Seninki de bu.
Ah kolum geçti. Oley oley.
<laughs> Sana minicik.
Ama hemen hareket etme.
Ah, at ağzına bir. Su bildiğin ama alışmışız ya içmeye, bir garip oluyor.
Peki.
Ağzına atıyorsun, pat diye patlıyor.
Geçti. Hadi o zaman.
Şurada çok güzel bir tane var.
Anne geçti.
Ohohohohoho. Bakar mısın şuna?
Dikkat edin. Arkadaşlar siz de dikkat edin.
Ya bu genel olarak çok önemli bir madde çünkü gelecekte plastik kirliliğini bu yöntemle azaltmayı planlıyorlarmış.
Böyle şeyler sakın yapmayın benim gibi. Görüşmek üzere.
Hatta suyun ileride böyle satılacağı bile söyleniyor.
Bay bay.